Biz bugün yine çok güzel denizimize gittik. Bugün o kadar sıcak ki hava. Gel kuzum. Ve bugün biz Milas Ören'deyiz.
Öğrendeyiz.
Bugün hep karıştırıyorum.
<laughs>
Ören'deyiz. Daha önce hiç gelmedik. Ben internetten araştırdım. Bir de bizim burada bir tanıdığımız var, Nimet teyze. Sorduk, dedik ki nereye gidelim? Dedi ki reisin yeri güzel. Orada rezervasyon yaptırdık. Şimdi sizinle oraya gidiyoruz. Canım o kadar balık istiyor ki. O kadar balık istiyor.
Burada balık bulmak biraz zor.
Yani şey aslında balık çok ama dondurulmuş alıyorlarmış değişik bir şekilde.
Evet.
Dondurulmuş olduğu için bizim içimize sinmedi. Burası kendi tutuyormuş balıklarını. Şimdi çok heyecanlıyım. Çok özledim balığı çünkü. Oraya gideceğiz. Orayı deneyimleyeceğiz. Güzelse sizinle de paylaşırız bunu.
Evet. Gelin bak.
Size çektiğim bu kaya, buranın halkı onu şeye yorumluyormuş. Hamile bir kadın işte başı, göğüsleri, göbeği ve ayak kısmı diye. Buradaki halk bu kayayı, yani kaya değil burası dağ, bu şekilde yorumluyorlarmış.
Dağ.
Onu da size çekmiş olduk. Nasıl kuzum sence?
Ee, bizim olduğumuz yerden daha kalabalık burası.
Hı hı.
Parkı da kalabalıkmış. Yani dışarıdan geldiğinizde aslında sakin bir yer gibi gözüküyor ama marinası falan da oldukça büyük ya. Şu an marinayı göstersene bir arkadan. Şu an bayağı bir şey var. Ee, nedir onun adı? Yelkenli var. Bakalım göreceğiz. Marina kısmını da göreceğiz.
Çok kalabalık.
Ama fazla kalabalık, beklediğim gibi değil yani.
Biz daha sakin, daha nezih bekliyorduk burayı, değil mi?
Evet evet.
Öyle değil, kalabalık ve halkı çok fazla burada var.
Bakalım.
Öyle yani bizim olduğumuz yer kalmak için daha şu an bize iyi geldi ama burası çok daha canlı. Akşam belli ki burada oturacak, yapılacak şeyler var. Burası daha canlı.
Gelişmişti yani.
Erdek bence de çok güzel ama burası gibi ya, aynı işte.
Kahretme. Kulüp Komali. Ya bak insanlar mesela nasıl buraları buluyorlar baksana.
Şimdi biz yürüyoruz restoranımıza kadar. Çok şaşırdık. Özsüt var burada. Şöyle şurada. Çok da güzel yeri, çok da güzel bir kafe. Burada bayağı cici restoranlar, kafeler var, aklınızda olsun.
Evet evet, bilmiyorduk daha öncesinde böyle şeyler olduğunu.
Takıcılar var. Bodrum'un meşhur biliyorsunuz. Orayı da size çekmeye çalışırım. Takıcılar var, böyle kafeler var, restoranlar var.
Cici bir yer.
Elif atla yolda yürüyelim yolda. Hadi gel. Ayağın, ayağın nerede?
Şimdi geldik biz restoranımızı bulduk biraz yürüdükten sonra. Çok cici bir yer. Yani sahile masa atmışlar, rezervasyon yaptırmıştım. Ben sahilde istedim bu arada. Size fiyatları göstereyim. Fiyatlar da çok iyi. Yani böyle bir yer için çok iyi. Gelmeyi düşünürseniz bir tadına da bakalım ama çok çok şeker bir yer burası. Geldim.
Tamam, sonra, sonra da getiririz buraya yoksa eğer.
Ne diyor?
Midye istiyorum. Rakıyı alabilir miyim ben bir tane daha ya? Şey buz.
<laughs> Biz şimdi kalktık restorandan. Çok lezzetli yemekler yedik. Servis eh işte. Yani servise bir tek eh işte diyebiliriz. Ama lezzetler gayet güzeldi. Buraya gelirseniz tercih edebilirsiniz burayı. Çok lezzetliydi gerçekten. Dediğimiz gibi servis sunum eh işte. Ama aklınızda olsun. Şimdi böyle bir turluyoruz burayı.
Bir tatlı bir meyve olmasa olsa da olurdu yani.
Karabiberi mi çok?
Acısı da çok.
Karabiber sadece acı olarak karabiber var.
Değil mi? Karabiber yoğun.
O da biraz kaçmış olabilir.
Ben tamam.
Hı hı. Ben doydum.
Güzel ama sevdim.
Afiyet olsun.
Eroş mutlu.
Akşam başından beri istiyordu.
Bu çocuğu da biz alıştırdık ki buna. <laughs>
Beşiktaş'ta kova elinde.
Şundan. Nedir borcumuz?
on sekiz tane verdik. yüz seksen yapıyor.
Tamam.
Dur.
Ekin durur musun?
Anne neden bu kadar sinirlendin?
Ela'ya bak. Ela da oraya dön.
Oy teyzem, aferin kızıma. Peçete vereyim mi kuzum?
Çok teşekkür ederiz.
Buyurun. Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Biz her ihtimalle alacağız zaten.
Bir top mu iki top mu çıkar?
Bir top yeter. Al. Çok karıştırmayalım. Çok yedin sen de.
Çok yemedi, yemek yemedi ki.
<laughs> Sırf bunun için geldi biliyor musun?
Evet, dedi ya şov var diye.
Aa!
Şov var dedi ya.
<laughs>
Ama çabuk verdin sen de ha.
Yok, ben e, videoda farkına varmadım. Kameraya gözüktüm.
Ha. Şey alabilir miyiz? Ben kamerayı hiç kapatmadım.
İlave edelim, gel bakalım. Sultan bende.
<laughs> Geri aldı Eloş.
Sos istiyor musun üzerine? Ne yapalım?
Bizim kız hemen kaptı dondurmayı.
Dur, olsun mu? Afiyet olsun.
<laughs>
Ela. Ela.
Eloş anneye bak.
Annenin önüne bindiriyor gel şöyle.
Kızlar anlatın, nasıl buldunuz burayı?
Çok huzurlu. Çok huzurlu.
Çok huzurlu.
Ege.
İnsanlar çok tatlı.
Ege tam Ege. Gerçekten de.
Evet, Ege.
Kalitesiyle, e, temizliğiyle harika bir tatil beldesi.
Kapadokya'dan sonra en sevdiğim yer.
<laughs>
Ama bak Kapadokya'dan sonra.
Kapadokya'dan sonra. Siz ne yapıyorsunuz gençler?
Eloş'un kolyesini taktık.
Eloş dün şeyde öğrendi, kolye aldı kendine. Takıcılarda.
Evet Leo bizi bekliyor.
Şu ne? Şu diken mi?
Gitti gitti bizi bekliyor.
Bilmiyorum abla onu.
Biraz dinlensin diye dinlenecek diye mi gitti acaba?
Değişik bir çiçekler var burada.
Yok şimdi oradan döneceğimizi düşünüyor. Her seferinde hep orada bekliyor bizi.
Şimdi biz hazırlandık, çıktık. Tekrar Kaptan İbrahim'e gidiyoruz. Buranın adı ne gençler?
Nasıl?
Neredeyiz biz şu an?
Milas.
Çökertme'deyiz. Ne yiyeceğiz?
Şeker
Çökertmede.
<laughs> Çökertme kebabı yiyeceğiz.
Elo sen ne yiyeceksin?
Kaptan İbrahim de meşhurmuş.
Tas. Tas kebabı.
<laughs> Eloş da tas kebabı yiyormuş.
Diyelim Leo'yu da göster.
Leo ne yiyor?
Leo da bizim ekip arkadaşımız. <laughs> Nereye gitsek bizimle geliyor.
Ama yandan geçmemiz lazım. Geniş açı.
Eda, Eda.
Adam
<laughs>
Unutma onu diyor.
Aha, oje buradan çıktı.
Dedim ama çantana koydum.
Çantalarınıza dikkat edin, düşmesin.
Sipariş verebilir miyiz? Hemen tabii abi. Ee, sizin masaya hazırladım da önce.
Çok Değil mi?
Cheers bebeğim.
Anne bunda fesleğen var.
İki tane. Tamam.
Bu ne?
Durduk yere fenomen olmanın gereği yok. Ya direkt fark ettim. Bu bizimkiler
Şeker alalım.
Günaydın. Yepyeni bir günden biz şimdi uyandık. Kahve içiyoruz. Gece öyle bir uyumuşuz ki. Bir de biraz soğuk oldu ve üşüdük. Ne yaparsınız ya?
Top oynuyoruz. Sanırım koltuğun altına gitti. Siz nerelisiniz?
Hı?
Siz nerelisiniz?
Ortaköy, İstanbul. O yüzden İstanbul havası var burada.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Güzel kahvaltı. Beğendim kızlar. Ekin yayın.
Tut tut, seni çekiyorum.
Buyurun efendim.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Bu bugünün spesiyeliymiş. Çikolatalı da varmış. Mandalinalı da varmış. Bak burada teyzemler var. Hiç çektin mi sen onları? Ben aldım.
Gelsin aşkım, dede de yiyecek. Yoğurtluyu çıkarmadı abim ya.
Yoğurtlu bir daha gelmedi ya.
Yoğurtlum yeni bitti. Daha yapılmadı.
Yoğurtlar, yoğurtlar maya tutmuyormuş ondan artık.
Bitirmek ister miydin?
Mandalina vişne mi?
Mandalina, vişne, limon.
Ceviz, o da değişik.
Mandalina tek, diğerleri yarım.
Gazi abi her sezon her yıl burada mısın sen?
Buyurun. Ne diyor? Evet.
Her sezon burada mısın her yıl?
Her sezon buradayız. <laughs>
Top fiyatı neydi abi?
otuz lira.
Tamamdır. Teşekkür ettik.
Tamam.
Borcumuz ne abi bizim?
Başka bırak.
bir, iki, üç, dört, beş tane değil mi?
Ee, bir de bir tane daha mandalina ceviz alabilir miyiz?
altı oluyor değil mi bunlar? Mandalina.
Alın yok olun. Kaybolun.
Eloş.
Hadi biz aldı kaçtı yapalım.
Eloş mandalina ısıracak mı kuzum? Gel.
Da var dedesi ya.
Mandalina ceviz.
Haftadır burada Gazi abinin gelmesini bekliyoruz ki dondurma yiyelim diye. Her gün farklı çeşit getiriyor. Burada olursanız, denk gelirseniz mutlaka deneyin. Limonlusu enfes. Çok güzel.
Bugün Bodrum mandalina'yı deneyeceğiz ama.
Mandalina da çok iyi ama limon bestim. Mesela ceviz var, yoğurtlu yapıyor.
O zaman
Cheers.
That's all it was, so I gave it up. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer.
Evet arkadaşlar, Ortakent'teyiz, Yahşi'deyiz. Hep sevdiğimiz bir plaj. Sakin bir plaj. Oraya geldik. Geçen sene de buradaydık. Şimdi plaja doğru yürüyorum. Genelde videonun başladığı yerde aracıma park yeri buluyorum. Orası rahat oluyor. Onun haricinde sahile yakın yerlerde otoparklar mevcut. Yıkatmak isterseniz yıkaması mevcut. Onunla beraber sahilde işletmeler var. Beachlere gidip istediğiniz gibi giriş yapıp kullanabiliyorsunuz. Geçen seneyle karşılaştırma yapacağız. Görelim bakalım neler değişmiş. Neler var, bizi neler bekliyor. Bununla beraber şimdi Ortakent'teki şeye gireceğiz. Ee, girişinde gümüşçüler, takıcılar vardı. Onlar akşam saatlerinde açılıyor. Henüz kimse yok zaten. Şöyle gösterebilirim.
Burada girişte bir Herodot var. Akşamları sanatçılar geliyor. Sezon sanırım her haftanın her günü, hafta içi her gün güzel bir sanatçı burada sahne alıyor. Şöyle göstereyim. Akşamları buralarda hep takıcılar oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam burası Selçuk abinin de. Akşam görürsek onu da alırız çekime. Herodot'un balıklarını seviyorum. Mezeler de ona keza. Göstereceğim şimdi size. Böyle bir alanı var. Balıkçı diye geçiyor. Şöyle tabelasını gösterebilirim. Şöyle de güzel bir beach'le beraber sahili mevcut. Onun dışında hemen sağa dönüp beach yolundan devam ediyorum. Burası da club tarzı bir yer. Kefil Club. Şöyle göstereyim. Burada da akşamları güzel eğlenceler oluyor. Gündüz de canlı bir beach diyebiliriz. Kolay gelsin. Burada yine hediyelikçiler. Şöyle ufaktan sahilde göstereyim.
Hatta Tombil abiye de çağırayım. Onun gibi bir şey mi diyor?
Güzel bir sahil, güzel bir kumsal. Tercih edilebilir bir yer. Gelmeyi seviyoruz burada. Sakinliğini de ayrıca seviyoruz.
Neredesiniz? Tamam, oranın adı mı değişmiş? Ömer Aybak olmuş. Tamamdır, geliyorum. Tamam, hadi öptüm. Zuzu'yu seviyorduk. Ömer Aybak olmuş.
Şimdi biz bugünlük bir Bodrum turu yapacağız. Geçen yıl da Ortakent'te kalmıştık. Bu yıl da yine Ortakent'teki plajımıza geldik. Yahşi'deki. Buranın denizini de çok seviyoruz. Şimdi size geldiğimiz, e, plajı da göstereyim. Aklınızda bir fikir olsun burası da. Buranın denizi daha soğuk çökertmeden, biraz daha kalabalık ama çok temiz, mis gibi bir denizi var buranın. Teşekkür ederiz. Bizim artık tatilimiz bitti. Dönüş yolundayız ve videoyu tabii ki Afyon'da Salim Usta'da kapatacağız.
Her zamanki gibi.
<laughs> Çok güzel bir tatildi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum.
Kendinize iyi bakın.